Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zeka küpü koleksiyonumu göstereceğim. İlk önce 4x4 benim main'im olduğum bir zeka küpü, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar, sizin de almanızı tavsiye ederim. O sırada 3x3 de var, o da çok iyi. Videosu geldi 3x3 zeka küpü çözümü. Arkadaşlar 4x4 zeka küpü çözümü videosunu istiyorsanız neydi yorumlara yazınız. Bu da çok iyi arkadaşlar. İçim şöyle manyatik değil. Sırada şuradan başlayalım. Benim eski 3x3 zeka küpüm. Bu çok yavaş neydi eskidiği için yeni bir tanesini aldım işte. Bu da güzel. Bunu da alabilirsiniz. Size tercih ederim almanızı. Bu da stres atmak için arkadaşlar. Şuraları full birleştirdim. Sapsarı, Türk turuncu, yeşil. Öyle öyle stres atmak için yaptım arkadaşlar bunu. Geri koyalım. Bu zeka küpüm, zeka küpüme ilk başladığımda bu zeka küpünü kullanıyordum. Zeka küpü 3x3'ü ilk önce bununla çözüyordum. Çok yavaş dönüyor. İşte sırada ondan sonra diğer 3x3 var. O da aynısı gibi. Çok iyi. Bu da bunlar gibi aynı işte arkadaşlar. Şunların üçü de tıpatıp aynı. Tamam, bunu da yerine koyalım. Sırada son olarak 2x2 kaldı. Onu da hemen şöyle göstereyim. Çok iyi. Şöyle hemen 2K'laştıralım. Bu 2x2'yi de almanızı tercih ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.